Rast makamında Allah diyelim daim ilahisinin ilk önce bonası, sonra, sonra solfeji ve daha sonra da icrası. Sol, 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 la, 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 sol, si, la, sol, sol. Re, do, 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 si, si, si la, la, do, si, re, do, si, si, re do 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 si si, si la, la, sol la, sol si la, sol, sol, la. sol la, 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 la sol si la sol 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 fa mi fa sol fa sol la sol fa la sol fa mi re mi fa sol sol la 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 sol si la sol sol re sol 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 fa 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 mi mi re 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 do re do do si si do si do si la sol la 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 sol si la sol sol şimdi solfeji sol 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 la sol si la sol sol re do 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 si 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 la la do si re do si si re do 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 si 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 la la sol la sol si la sol sol la Sol la la, La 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 sol si la sol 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 fa mi fa sol fa sol la sol fa la sol fa mi re mi fa sol sol la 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 sol si la sol sol Re, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, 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 do, re, do, do, si, si, do, si, do, si, la, sol, la, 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 sol, si, la, sol, sol. Bu yapmış olduğumuz solfecin üzerine cümleleri giydiriyorum. Allah diyelim daim Mevla görelim neyler Yolda duralım kal Mevla görelim neyler Sen sanmadın yerde Şayet açılan pek derde der, mevla görelim ne ile